Ben bugün böyle sürekli deneyeceğim. Ama şu anda daha iyi görüyorum. Herkese merhaba. Tabii ne yazdığınızı <laughs> göremiyorum. Şimdi de uzakta kaldınız ama en azından çok daha iyi hissediyorum. Çok daha iyi görüyorum. Gel bakalım. Çok daha iyi görüyorum şu anda. Tabii bunu çözeceğim bir şekilde. Sizi de böyle bu şekilde huzursuz etmek istemiyorum. Çok güzel bir enerjim oluştu. Ayrı da kalmak istemiyorum. Lütfen git uyu sen. Panik olmana gerek yok. Ben buradayım. Hadi. Ama amaca hizmet etmekten, hani teknik ayarlamaktan amaca hizmet edemiyorum. Hoş geldiniz. Yani hiç böyle yorumlarınızı falan göremiyorum arkadaşlar ama kendimi daha iyi görüyorum. Yani ben şimdi bakayım nasılsınız? Çok iyiyim. O kadar da güzel bir enerji geldi ki bana ve şu anda çok güzel oldu. Çok güzel bir enerjim var. Sizlere istiyorum ki kadın bir konuşsun, erkek bir konuşsun. Tek istediğim şey şöyle güzel bir kadın erkek açılımı yapmak istiyorum. Bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Aşıkları konuşturmak istiyorum. Özellikle iletişimi olmayan aşıkları konuşturmak istiyorum. Ama buradayken, bu platformdayken işin tekniğine odaklanmaktan amacıma hizmet edemiyorum. Yani işin tekniğiyle uğraşmaktan, işte o yüzden tercih edilmiyor. Yani diğer taraftan da yayın yasağım var. Diğer taraftan da yasağım yani bir taraftan. Onun da neden olduğunu çözmüş değilim bu kadar uzun bir şekilde. Hani oraya da gerçekten artık tepkiliyim. Gerçekten hiç kullanmamayı bile düşünüyorum. Ama bu tarafta da bu kadar zorluk varken, yani belki de diyorum ya benim beceriksizliğim diyorum ama bu tarafta da bu kadar zorluk varken, pratikken o taraf, orayı bırakamıyorsunuz arkadaşlar yani. İşte olay bu. Hani bir sürü teknik, ışık ayarla, yok onu yap, yok bunu yap ya. Bir sanki bana ünlü yönetmen, sanki bana böyle ödül alacak film çekiyoruz. Ya ulan bir video çekeceğiz. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit yani, bu kadar basit bir şeydi. Elin parladı, yüzün parladı. Onu kapat, bunu çek, onu ayarla, bunu ayarla. Amacımızı unuttuk <laughs> yani. Neye hizmet edeceğimizi unuttuk. Evet, o benim yanımdan ayrılmıyor şu anda. Küçük, annesi yok. Ben onu yağmurlu havada buldum. O yüzden ona bakıyorum. O beni annesi zannettiği için. Vallahi ben de şuna siz, şimdi enerjim çok güzel, paylaşmak istiyorum. Ama olay böyle olunca üzülmüyorum da sinirleniyorum. Siz olsanız sinirlenmez misiniz? Çok güzel bir şey yapacaksınız. Enerjiniz çok güzel. İşiniz bu. Sevdiklerinizle buluşmak istiyorsunuz. Bu enerjiyi ulaştırmak istiyorsunuz onlara. Ama mümkün değil. Yaptığınız yanlış bir şey yok ama mümkün değil. Bir taraftan engellenmişsiniz. Tamam bu tarafa geçeyim diyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafta da diyorum ya bak şu anda iyi görünüyor. Hani ışığa şu an ben iyi görüyorum kendimi. Bilmiyorum, inşallah siz de iyi görüyorsunuzdur. Bir beyazlık böyle almış başını gidiyor. Yani bu ilginç bir şey yani. Enteresan bir şey. Bastığınız anda düğmeye bir sürü teknik ayarlamanız lazım. Aman Allah'ım. Sanki böyle ünlü bir film çekiyorsunuz yani. Mümkün değil.
Evet, şimdi boşanma aşamasında olun, ne olursanız olun, bu açılım için herkese, bütün sevgililere ben niyet edeceğim. Suyumu da içeyim bu arada. Dur sen içme, hayır hayır, önce ben içeceğim lütfen, rica ediyorum, senin suyun orada. Yok yavrum, bu nur inmesi falan değil. Neyse, ben sizin yazdıklarınızı göremiyorum. Burayı çünkü bir hayli uzağa aldım. Yani kalkıp açacağım, kalkıp kapatacağım. Şu an sizin yazdığınız hiçbir şeyi göremiyorum. Ve ben açılıma geçmeye niyet ediyorum arkadaşlar. Açılımıma geçeyim ben. Evet. Yorumlar kapatılır mı onu da bilmiyorum. Şöyle bir deneyeyim bakalım. Yok, burada da kapatılmıyor herhalde. Tamam. Artık size odaklanamayacağım. Kusura bakmayın. Şu anda açılıma odaklanacağım. Yorumları burada tabii burada öyle bir pratiklik de yok burada. Eskiden hiç sosyal medya kullanmıyordum. Güzel zamanlardı. Evet. Şimdi de yani kitlelere ulaşmak da güzel ama böyle zorluklar var tabii ki. Şimdi ben niyet ediyorum. Kadının konuşmasına, erkeğin konuşmasına, enerjisine, şu anda nasıl olduğuna. Şu an gerçekten güzel bir enerji akışımız var. Gerçekten güzeliz, gerçekten merak ediyoruz, gerçekten niyet ediyoruz. Bakalım bu niyetle görebilecek miyiz? Bakalım bu niyetle açılımımızı yapabilecek miyiz? Yapmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Nereden kapatılıyor? Vallahi arkadaşlarım beni idare edeceksiniz. Diyorum ya, bu ilk acemilik durumlarında beni idare etmenizi istiyorum. Ben yorumları kapatamadım ama neyse boş ver ya. Siz ister yazın ister yazmayın. Ben şimdi oraya bakamıyorum. Oraya bakamadıktan sonra benim için sorun yok. Şimdi bakamayacağım sizlere. Kusura bakmayın. Evet. Ben şimdi erkeğe soruyorum. Lütfen siz niyet edin. Lütfen niyet edin. Ona sormak istiyorum. Bu aralar nasıl? Görüşseniz de, görüşmeseniz de görüşüyor olursunuz ama bilmediğiniz şeyler olur, çözemediğiniz şeyler olur. Ona niyet ediyorum. Diyorum ki bu aralar nasılsın? Ne söylemek istersin? Bu aralar nasılsın? Ne söylemek istersin?
Bu aralar gücümü kaybettim gibi, gücümden bir şeyler kayıp ve önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum, gücümden bir şeyler kayıp. Bu karşınızdaki kişi Aslan Burcu veya Oğlak Burcu olabilir. Aslan Burcu ise daha çok gücünü kaybetmiş. Parasal süreçler, işle ilgili süreçler onu yıpratmış olabilir. Bu aralar nasılsın dediğimde parasal güç hakimim yok olmaya başladı diyor. Bir de Oğlak Burcuysa hatta Koç, Boğa, Oğlak Burcuysa yanlış bir şeyler olduğunu söylüyor. Yani yanlış giden bir şeyler olduğunu, şeytani bir durum içinde olduğunu bunu düşünüyor. Yani doğru bir şeyler yapmıyorum ben ya da biz. Şeytani bir durum içindeyiz. Yani bu doğru değil gibi düşünüyor ve işin içinden çıkamıyor. Bir çıkmazın içinde olduğunu söylüyor. Yani bu aralar diyor ben bir çıkmazın içindeyim. Bu aralar ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Peki ben buna karşılık kadından da kartlar alayım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmez bir durumun içerisindeyim. Çok doğru davranmadığının farkında. Çok da diyor doğru davranmıyorum. Yanlışlıklar olduğunu görüyorum. Ama bu yanlışlıklarla ilgili de ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Hani bunların farkında ve bu yanlışlıklarla ilgili de ne yapacağını çok bilmiyor. Bakalım buna karşılık kadın ne diyecek? Aslında kadın bir şeylerin farkında. Bir ara ikilemler yaşadım ama artık olan biten her şeyin farkındayım. Farkında olduğum için, o ikilemlerden kurtulduğum için kendi içimde şu anda daha rahatım. Bir şeyleri oturttum diyor zihnimde. Şu anda daha rahatım, şu anda daha iyiyim. Bir şeyleri ben zihnimde oturttum. Şimdi o yanlışlarından dolayı hafif bir pişmanlık içerisine girmiş arkadaşlar. Bir yanlışlıkları var ve bir pişmanlıklar içerisinde. Hani bunun farkında ve bu yanlışlıklarından dolayı da bu pişmanlıkların içerisine girmeye başlamış. Yani diyor ki ben artık pişman olmaya başladım. Bunları düşünüyorum zaten diyor. Siz de bunun hafifliğiyle bence böyle bir güç var üzerinizde. Yani kadının da üzerinde. Evet sen yanlış yaptın. Gücünü kaybetmen de senin yüzünden. Veya burada yanlışını fark etmen veya ikilemde olman da senin yüzünden. Ben de bunları bildiğim için şu anda rahatım diyor kadın. Ben de senin bunların farkına vardığını bildiğim için yavaş yavaş bunu siz de hissediyorsunuz, hissedeceksiniz ve ben de diyorsunuz daha daha rahatım. Çünkü kadının ben daha çok ferahladığını, özellikle ikizler, terazi, kova ve boğa burcu kadınları daha da rahat ve daha da rahatlayacak. İkizler, terazi, kova ve boğa burcu kadınları daha da rahatlayacak. Bütün herkese niyet ediyorum ama bu açı, buradaki şeyler, buradaki burçların daha da rahatlayacağını söylüyor.
Bakalım erkek neler söylüyor? Benim de ikilemlerim vardı. Ben de ikilemler dedim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Özellikle de bir taşınma, bir şehir değişikliği, bir iş değişikliği gündemi olabilir. Karşınızdaki erkek koç, aslan, yaysa bu işlerle, güçlerle, bir değişikliklerle, bir şeylerle, maddi süreçlerle ilgileniyor. Benim de ikilemlerim hep bu yüzdendi. Sen bunu hissettin. Benim de ikilemlerim vardı hep bu. Ama bakın, özellikle şimdi koç, aslan, yaysa da gelmeyi düşünüyor. Her ne burç olursa olsun bir uzlaşalım diyor, bir konuşalım diyor. Ve ben diyorum ki buradaki burçlar ne olursa olsun özellikle de koç, aslan, yay, ikizler, terazi, kova yurt dışına çıkma gündemlerinden, ikilemlerden ve işlerden bahsediyor. Yurt dışına çıkma gündemleri diyor. Olabilir diyor. Değişiklikler olabilir ama bu değişiklikler olmadan seninle konuşmalıyız. Bu değişiklikler olmadan seninle bir araya gelmeliyiz. Benim düşüncelerim bunlar ve biz bir tamamlanma yaşamalıyız. Ve biliyorsunuz benim şu son zamanlarda yaptığım açılımlarda hep ayın 21'inden bahsediyor. 21 Temmuz olur, çok yakın. Bir ayın 20, yani bu ayın ya da diğer ayın 21'ine yine bizim dikkat etmemiz lazım diyor ve biz bir uzlaşma, biz bir kararlar, biz bir araya gelme süreci içerisinde olalım diyor. Kadın buna karşılık ne diyor bakalım. Tamam, kendiliğinden gelen bir kartımız var. Bir tane de seçeriz şimdi. Evet. Yok. Şimdi burada burçlar ne olursa olsun. İkizler, terazi, kova daha çok çabuk bir araya gelecek ama daha çabuk uzlaşacak. Ama burçlar ne olursa olsun bir araya gelişler var korkularla beraber. Bir takım da korkular var, korkularımız var. Bu korkularla beraber bir araya gelişimiz var mı? Var. Ama burada temelde ne var? Adam, erkek düşünmüş bir şeyleri yanlış yaptığını, ya o yanlışın farkına varmış. Burada bir şeyler doğru gitmiyor, burada bir şeyler yanlış gidiyor diyor. Kadının da üstünde bir rahatlık var. Neden? Çünkü diyor ki sen bunların farkına vardın. Özellikle boğa kadını ve terazi kadınıysa sen diyor bunların farkına vardın. Ben rahat ediyorum artık diyor. Ve tamam, ben bunların farkına vardım. Sen de bunu anladın. Biz uzlaşalım. Bir araya gelelim. Erkekten bir adım geldiğini görüyorum. Biz uzlaşalım. Biz diyor bir araya gelelim. Sen bunların farkına vardın ve biz bunları konuşalım. Ve size öyle güzel geliyor ki siz de kucak açıyorsunuz kadınlar. Yani kadın enerji adama kucak açıp bir şeyleri dinlemeye hazır. Dinleyeceğim seni diyor. Bakalım dinledikten sonra, yani kadın dinledikten sonra ne diyor?
Şöyle söyleyeceğim. Çok üzülmeler var, çok düşünceler var, çok ikilemde kalmalar var. Çok ikilemde kalmışız, çok üzülmüşüz, çok düşünmüşüz ama burada bir kopuş her ne kadar planlansa da bir kopuş olmuyor, olmayacak. Fakat gitgeller var, dengesizlikler var. O da neden? İki seçenek. Eğer karşısı Oğlak burcuysa, Koç, Boğa, Oğlaksa yanlış giden bir şey var. Yani ya evli ya ayrılma aşamasında ya aile baskısı, saçma sapan bir şeyin içinde olduğu için. Ama Koç Aslan yaysa, ay pardon, Aslan burcuysa diyor burada, benim işle ilgili bir şeylerim var. Hani burada saçma sapan bir şeylerden dolayı bir böyle gerginlikler olmuş, bir ayrılıklar, bir gitgeller olmuş ama bu uzun sürmeyecek. Yani karşılıklı gelip gündemi oluşturacaksınız beraber. Şimdi ben erkeğe sormak istiyorum. Ne hissediyor yani? Şu anda aşk olarak hisleri ne? Hisleri ne dersek bize ne söyler? Bir bakalım şu anda ne hissediyorsun? Arkadaşlar bu adam aile içinde olabilir. Tekrar ediyorum, kendi ana babası olabilir, ailesi olabilir ya da evli olabilir. Mutsuzluk hissediyorum diyor. Umutsuzluk hissediyorum. Kendimi kapana kısılmış hissediyorum. Yeniden başlamak istiyorum. Hislerim bu yönde. Burada inanılmaz bir iç sıkıntısı ve bir yere kımıldayamama durumu var. Bir şeylerin içerisinde ve bir yere kımıldayamıyor. Yani hislerim diyor bu yönde. Mutsuz hissediyorum ve her şeyi geride bırakmak istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Bu da delilik olur diyorum diyor. Yani bu da delilik olur. Benim sorumluluklarım var. Benim yapacağım işler var. Ama bakın diyor ki yine gün sonunda ben geleceğim. Gün sonunda ben geleceğim. Ben yine geleceğim. Ben yine seninle bir arada olacağım diyor. Vallahi nasıl bir enerji bu arkadaşlar? Kime hitap etti bilemedim ama adam çıkmazda. Onu ben size söyleyeyim. Adam baskı altında ama maddi ama manevi. Sorumluluklarının farkında, bilincinde, pişmanlığı da oluşmuş. Bir ayağı geri ileri giderken bir ayağı geri gidiyor. Ama nihayetinde şunu size eşittir koyup şunu size söyleyeyim. Karşılıklı geliyorsunuz. Uzlaşmaya varmak istiyorsunuz. Peki bu uzlaşma durumu kadını mutlu ediyor mu? Karşılıklı geliyor. Adam gelme niyetinde, adam düşüncede, adam hisleri, yani siz olmadığınız sürece o da yok. Üzgün. Bakalım bu kadını mutlu eden bir şey mi?
Evet. Artık bakın aziz, adalet, denge. Üç büyük arkana bir arada. Artık aziz, adalet, denge. Artık adalet yerini bulacak. Şimdi burada eğer bu adam bir adım atarsa, eğer ki atacak, karar verip gelirse bu geliş tam bir geliş oluyor. Bu geliş tam bir geliş oluyor ve bir aylık süreçten bahsediyor. Yani Ağustos 21'e kadar bizim ona müsaade etmemiz lazım diyor. Ama burada yine 21'e kadar, Ağustos 21'e kadar sıkıntılardan ve yanlış gidecek olan bir şeylerden de söz ediyor tabii. Sakin olun, sabırlı olun. Yanlış gidecek olan şeyleri hemen bunu yanlış yaptın diye karşı tarafa çıkışmayın. Tolere etmeye çalışın ve durun. Çünkü karşı taraf bir şeylerin farkında. Yani erkek enerji bir şeylerin farkında. Erkek enerji bir pişmanlık enerjisi içinde. Hem sorumluluklarının farkında hem sizin onun hayatındaki öneminizin farkında. Ve bir adım atarsa bu dengeli bir adım olacak diyor kadın için ve adalet yerini bulacak diyor. Bir adım atarsa dengeli bir adım olacak ve adalet yerini bulacak diyor. Ben şöyle erkekten yine bir 3 kart alayım. Soru sormayayım ama ne demek isterse ona göre alayım. Çünkü artık diyeceklerini dedi, bakın gelecek dedi, sıkıntıları var dedi. Kafa karışıklıkları, kenara çekilip düşünmeler, gel git yaşamalar ve yeni başlangıçlar. Yepyeni bir sayfa açmak isteyebilir. Evet, hızlı bir geliş Ağustos. Hızlı bir geliş, kesip atma Ağustos 21. Kesip atma ve yeni başlangıçlar. Gözünüz aydın. Biraz sancılı bir süreç ama tam bir süreç. Muhteşem bir süreç. Canan'ın doğru. Yok evladım, okuyamıyorum. Gitmiş benim gözler. Okuyamıyorum. Biraz uzakta kaldı, okuyamıyorum. Tam bir geliş, güzel bir geliş diyor. Bir de sonuç kartı hem erkek için alalım, hem kadın için alalım, hem erkek için alalım. Yani şu anda sürecinizin sancılı olması, evet. Oo, bir şey söyleyeceğim. Bir daha da bir şey söylemeyeceğim. Çıkan karta bakar mısınız? Şu anda sürecinizin sancılı olması ileride yaşayacağınız iyi günler içindir. Şu anda biraz savaş veriyor ama savaşı verecek olan erkek enerji. Savaşı verecek olan karşı taraf bu savaşı da verecek yani. İkilemler yaşıyor şimdi ama tamam diyor gün sonunda. Ben diyor bu savaşı vereceğim. Ben bunu yapacağım ve bu savaştan galip çıkacağım. Şu kadının kartına bakar mısınız? Yani kadın enerji diyor ki güneş kartı var.
Bu benim işime geldi. Ben bunu beğendim. Bu süreç gerçekten diyor seni ve sana ve bana hani mutluluk verdi. Güneş doğdu. Gün sonunda güneş doğdu diyor. Şu anda sıkıntılı olmanız, şu anda acı çekmeniz o günün iyi kararı için. Emin olun o gün iyi kararı almak için. Bakalım bir de enerji kartları ne söyleyecek? Enerji kartları bir şöyle erkek için enerji kartı alalım. Bir de kadın için enerji kartı. Benim işaretli kartım. Evet ya, bu bir lütuf ve yeniden doğum. Kadın enerjiler, kadınlar bu kart çıktığı zaman bir bitiş ve bir başlangıca odaklanmış olursunuz. Yani bir dönem bitiyor hayatınızda. Hiç olmaz dediğiniz o güzel şey oluyor. İmkansız diyorsunuz. Bakın bilinçaltınıza sakın onu demeyin. Neyi imkansız derseniz ondan uzaklaşırsınız. Her şey mümkün. Neler neler mümkün bunun olması için. Bunları söyleyin. Her şey mümkün. Ve yepyeni bir doğuştan bahsediyor. Ve bir gökkuşağı rengarenk bir şekilde geliyor erkek size. Ve bir lütufla geliyor. Yani diyeceksiniz ki ben bu kadarını da beklemiyordum. Evet olur diyordum ama bu da olamaz diyordum. Yani o kadar şu anda karamsar ve başınız aşağıda ve üzüntülüsünüz ki. Ama ben boşuna açılım yapmak istememişim ki neredeyse bu tarz bir açılımı ilk defa yapıyorum. Bakın hem kadını hem erkeği o kadar içimden geldi ki karşılıklı koyup konuşturmak. Ama neredeyse böyle bir tarzı ilk defa yapıyorum ben. Erkeğin bir şeyleri yanlış yaptığını, bir takım kayıpları olduğunu ve onun farkında olduğunu gördüm. Yavaş yavaş farkında olduğu enerjisine girdiğini gördüm. Kadının onun farkında olmasıyla beraber rahatladığını gördüm. Kadının işine gelecek bu süreçler. Bu adam bir şeylerin, bir sorumlulukların, bir şeylerin altında ama neyi ne olursa olsun kadınla uzlaşma isteği, buluşma isteği, oradaki şehvetini, oradaki aşkını gördüm. Bir şeylerle, birileriyle savaş vereceğini gördüm. Ve Ağustos ayında yeniden şu anda gelmenin delilik olduğunu, yani hızlıca gelmenin delilik olacağını ve Ağustos ayında hızlıca Ağustos ayında bir şeyleri halledip netleştirip kadına geleceğini gördüm. Evet, kadın acı çekiyor mu? Çekiyor ama kadının artık rahatlama dönemi başlamış. Bir böyle güneş doğduğunu ve yeniden bir doğuş olduğunu gördüm. Bence güzel şeyler gördüm. İnşallah bunlar sizlere şifa olur arkadaşlar. İnşallah. Bakalım ne diyor arkadaşımız. Evet. Selam ve sevgiler diyor. Bak okudum onu, görüyor musunuz? Bunları gördüm. Bir de melek mesaj kartlarından alayım sizlere. Gerçekten iyi enerjilerimi gönderiyorum ve güzel olacağını düşünüyorum ilişkinizin. Şu anda sıkıntılıysanız, üzüntülüyseniz Geçin pencereye ya da çıkın terasınıza ya da çıkın bahçenize, derin derin nefesler alın. Çünkü mutluluğa çok yaklaşmışsınız. Çünkü çok yakın görünüyor her şey. Evet. Hayvanlarla özel bir bağın var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor. Belki de hayvanlara bakmak, belki de onlara bir mama almak, onların duasını almak sana iyi gelecek. Evet, bu yeni girişim için doğru zamandasın. Olumlu beklentilerinin ardından mutlu bir son geliyor. Ay arkadaşlar, gerçekten öyle mutlu bir son geliyor. Umarım güzel haberlerinizi bana iletirsiniz. Tabii küçük bebeğim de bu arada uyudu. Bir maşallahınızı alırım. Lütfen bir maşallah deyin. Sen uyudun ama benim şimdi ekranımı kapatmam lazım. Müsaade edebilir misin bana? Yavrucuğum seni şöyle alayım anneciğim. Şöyle geçsen bebeğim. Tamam. Evet, orada da yatabilirsin. Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz tekrardan. İyi ki dinlediniz, iyi ki buradaydınız, iyi ki birlikteydik. Beni dinlediğiniz için, bu açılımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım en kısa sürede daha kolay şartlarda diğer platformda da buluşuruz. Öyle ümit ediyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bütün enerjimi birleştirip bir şeyler yapmaya çalıştım ama hakikaten ilk kez de bu tarz bir açılım yaptım. Bence bunun da sizlere verdiği bir mesaj var. Bir sıkıntı, bir keder halindeyseniz lütfen bu olumsuz enerjiyi çok biriktirmek yerine diyorum ya, derin nefesler alın, iyi olacağına inanın çünkü iyi olacak. Ben yayını kaydediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.